Merhaba arkadaşlar, ben S yetmiş beşten Immortal. YouTube'a uzun bir süredir video çekmiyordum. Tekrardan e, hesap tanıtımları üzerinden video çekme kararı aldım. E, bugünkü videomuzda e, S iki yüz kırk sekizden ByFelicia hesabının tanıtım videosunu çekeceğiz. O sırada V I P evine döneriz. Arkadaşa ufak tefek katkılarımız olur bu şekilde. Size ufak tefek e, püf noktalardan da bahsedeceğim. Yani oyunu yeni oynamaya başlayan ya da oynarken daha bilmeyenler varsa diye. Karakterden başlayalım. Karakterden süsten başlayalım. Örnek olarak süslerde e, tek bir kostüm üzerine yüklenmenizi tavsiye ederim. Örnek olarak bir tanesini yüz seviye yapın. yüz seviye yaptıktan sonra burada genel bakışa tıkladığınızda iki yüz tane kostüm yedirdiğiniz zaman max seviyeye ulaşıyor ve size saldırı bonusu, vuruş bonusu, atlatma bonusu, antikritik bonusu sağlıyor. Daha sonrasında bunu da fullledikten sonra diğer elbiselere de verebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Aynı şekilde e, silahta da bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Buradan da e, yükseltirsiniz ve sizlere e, saldırı bonusu, delme bonusu, vurma, vuruş bonusları sağlar. Aynı şekilde eşyada da o şekilde eşyayı da göstereyim sizlere. Buradaki arkadaşın eşyalarını. Yani burada da birisine yüklenmiş. Daha devam eden süreçte ise buraları yükseltmeye devam ediyor. Hani balon, bunlar etkinliklere katıldıkça sağlayabilirsiniz. Çerçeve de aynı şekilde. Avatarları da var. Bunlar da etkinliklere katıldıkça, bastıkça çıkartabilirsiniz. Hani neredeyse gözüken tüm avatarları açık şekilde. Şekile gelelim. Şekilde koşullandırmadan başlayayım. Yani yüksek S G'ye sahip olduğunuz zaman ilk dönemlerde buraları alarak başlayabilirsiniz. Kutsal askerleri de şu şekilde. Uçuş kralı. Burada şu anda asker sema kapalı. Bu da ilerleyen avlarda çıkıyor. En iyi silah aslan kapalı. Geri kalan gözüken tüm silahların hepsi aktif bir şekilde.
Kutsal ruha gelelim. Kutsal ruhta zaten e, yüksek hesapların hepsinin düşüğü ya da düşük hesapların da düşleri artık yüksek seviyelere gelmiş durumda, son seviyeye. Kutsal Yıldırım dokuz seviye, Alev sekiz seviye, Güneş sekiz seviye. Aynı şekilde e, Kar altı seviye, Tan altı seviye, Yakıcı beş seviye, Rüya, Balık harika ya da üçer seviye, harika bir seviye. Arka tarafta açık herhangi bir e, ekstra bir kutsal ruhu yok. Kanatlar Mikael Gabriel son seviye, Raphael dokuz seviye, Uriel sekiz, Lucifer yedi, e, Samuel altı, Evriel beş, Sannena beş, Lamnun dört, Erse iki, Rüya kanadı ise bir seviye. Ekstra arka sayfada bir ateşli kanatlar aktif. Farklı olarak. Burada kanat tüy seviyeleri. Hani bu tüy seviyeleri çok önemli. Yeni başlayan arkadaşlar varsa ya da devam eden süreçte yan hesaplar edinmesini tavsiye ederim. Bu şekilde tüy seviyelerini geliştirebilirsiniz. Hmm. Çantaya girelim. <clears throat> Mühürlere gelelim. Mühürlerin hepsi pembe yirmi üç şeklinde. Devam eden süreçte artık bu yirmi dört yirmi beş olarak full pembe olarak devam edecek. Yani kutsal ekipmanları da zaten hepsi üç yıldız pembedir. Ekstra olarak e, yüzük bileziklere de hani bileziğe on üç tane bilezik yedirilmiş. on dört tane de yüzük yedirilmiş. Geri kalan zaten hepsi üç seviye oluyor ve pembe şekilde. İzlere gelelim. İzler on bir on ikişer seviye. Ve e, buradaki şeylerin hepsi fullenmiş bir şekilde beş seviye. Tabi yıldız yükseltme diye yeni bir av var. Bu şekilde bunlara da ekstra olarak yıldız buluyor. Yani büyülü ekipman zaten çoğu kişi de burayı az çok çözmüştür. Hepsi son katta.
Binek hayvanlara gelelim. Binek hayvanların şekillerinden başlayalım. Gökyüzü ejderhası. Bunlar açık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane hayvan açık. Bineklere gelelim. Bineklerden de dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz altı tane de bineğe açık. Büyük bineklerden kaç tanesi açıkmış? bir. Bu büyük bineğe giriyor muydu hatırlamıyorum. iki, üç. En sevdiğim bineklerden birisi. dört, beş. Bu giriyor mu bilmiyorum. beş, altı tane büyük bineğe açık. Bunların hepsini on yıl, on seviyeye kadar getirmiş ama şurayı bir dokuz derece yapsaydın hiç yoktan burayı da açardın diye düşünüyorum kanka. Onu halledersin bir ara. Hmm. Cin dökümüne bakalım. Cin dökümündeki diğer bölgelere. Zaten buranın hepsi üç etki. Hani arıtma diye bir muhabbet açılıyor buralar. Full üç etki yaptıktan sonra şu taşları buraya yediriyorsunuz. Cesur kahramanlar yeni açılan bir bölge bizler için. Hani yeni başlayan arkadaşlar devam eden süreçte buralarda görecekler. Karanlık ekipmana girelim. Karanlık ekipmanda e, yukarıdaki pembeler sekize dokuz.
Meslek ekipmanlarına geçelim. Burada da pembeler yapılmış biraz. Tek tük burayı full pembelemiş. Şuradaki göbek taşını da koruma ruhunu da buraya vermiş. Hapis eşyası da güzel. Yani neredeyse iki tanesi hariç full pembe diye hatırlıyorum. Bir size videoyu çekime girmeden önce bir inceleyeyim dedim. Kendim göreyim dedim. Yabancılık çekmeyeyim diye. Önder ekipmanı. Burası da sekiz seviye, dokuz seviye şeklinde. Orta yukarıdaki göbekler var. Bir bunda yok sadece. Burası da bu şekilde. Savaş karnavalına gelelim. Zaten full bütün canavarların hepsi açık. Hepsi de genel olarak koruma tarafına verilmiş durumda. Kutsal silahlarda işte on bir seviye, on bir, on bir, on bir. Bu yirmi seviye, on dört seviye, on iki seviye, on bir seviye şeklinde gidiyor. Burada on bir seviye, on bir seviye, on bir seviye. Yani kalp sesleri etkinlik tarafından düşen bir şey olduğu için her hesaba bir kere açmaya çalışıyoruz. iki seviye, bir seviye, bir seviye. Zaten buraların hepsinde yüzlemiş. Hmm. Şeytan ruhuna gelelim. Şeytan ruhunda da e, yeni başlayan arkadaşlara bilgi olarak şöyle bir şey vereyim. Burada atılım denilen bir muhabbet var. İlk atılımda mavi, sonra mor, mordan sonra sarı, sarıdan sonra kırmızı şeklinde. Hani şu kırmızıysa full hepsinin kırmızısını çıkartacaksın. Buraya atılım yapacaksın. Atılımları yaptıktan sonra devam eden süreçte buraya hani vurma, antikritik bunların bufflarını kazanıyoruz. Yani hepsi de aynı şekilde buranın. Hani full daha sonrasında buraların hepsini pembe yapacaksınız. Hani atılımlar bittikten sonra daha sonrasında özüte yedirirsiniz. Tabi bu devam eden süreçte sağlarsın. Burada da aynı şekilde yapacaksınız. Buralarda aynı bu şekilde. Hani merak ettiğim şeylerden birisi, acaba full hepsi yirmi derece olduğu zaman yeni bir şey açılacak mı özüt tarzında, onu da merak ediyorum. Zaten yukarıdaki var olan şeytanlar açılmış, aktif hale getirilmiş. Bu üç seviye, diğerlerin hepsi birer seviye şeklinde. Yıldız izine gelelim.
Yıldız izi full pembe, full pembe, full pembe şeklinde. E zaten burada e, en üst seviyeye ulaştığında burayı gösteriyor. En üst seviyedeki var olan durumda bu şekilde arkadaşlar. Zaten paşa kartı bir ara gelmiş olan bir etkinlik. Hmm. Daha sonrasında başka gösterebileceğim bir şey var mı diye şöyle bir düşünüyorum. Ünvanlar var. Onları zaten zaman içerisinde kazanırsınız. Derece de bu şekilde devam ediyor. Hmm. Yani genel olarak biz buff'ları bu şekilde ayarlıyoruz. Hasar azaltma, atlatma, antikritik, bilgi direniş şeklinde. Yani aklıma gelen göstereceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Bulamadım. Yani video o zaman buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, abone olup e, beğeni atarsanız da ayrı mutlu olurum. Hem kanalın biraz daha geniş gelişmesi açısından. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle.